Arkadaşlar bugün sizlerle beraber balık oyunu çekeceğiz. Ve bu oyun çok güzel olacak arkadaşlar. Ve şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada harfler var. Bunları yediğinizde büyüyorsunuz. Ve balığınız farklı farklı şeylere dönüşebiliyor. Arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu arada böyle oyuncuları yiyebiliyorsunuz. Bakın. Şu anda dev gibiyiz. 3. level'dayız arkadaşlar. Ye şunu. Alalım. Senin ben. Bu beni bayılttı. Al al al. İçinden geç. Ya bir durur musun? Her şeyi yiyip. Bunu ben öldürebilir miyim acaba? Dur bir deneyeyim. Öldürdüm lan. Ama kendimi iyileştirmek için almıştım ben. Al şunu da. Bak bunlar benim kardeş arkadaşımı yiyorlar. Bırakın lan. Arkadaşıma. Yiyin lan şunları, yiyin yiyin. Al canını doldurursun.
Abi konuşsana da.
Ay pardon arkadaşlar, konuşmayı unutmuşum da. Böyle dalmışım işte. Lan bir git. Seni büyük bir hayvana götüreceğim. Öyle büyük bir hayvanın yanına götüreceğim ki. Çocuk gel.
Bu oynamıyor herhalde. Aslında bunu da ben yiyeyim. Hoppa. Ha, çalıştı. Evet. Küçük yavrucuya bu yapmadı. Abi yavruyu oynatabiliyorum. Hayır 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 hayır. Öl. Öldürdüm lan herhalde. Öldürdüm. Öldürdüm. Şerefsize gel öldür ye. Aa, bunun canı çok fazlaymış. Çölde öldürdü beni. O da onu yiyor. Arkadaşlar müzik geldi. Arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar, müziği kapadık. Müzik olunca konuşamıyorum. Ondan dolayı müziği kapatayım dedim. Ya bu. Hey, balım balımısın. Bu 13 level. Ben onunla hayatta boşa çıkamam. Abi adamlar ekip çalışması yaptılar ya. Ekip çalışması yaptılar.
İçim rahatladı.
Oha dev gibi oldum. Yukarıda geliyor olamış bu harfler. Ya, oh. Güç. Oo, level up. Ye şunu. Aldı.
Yarın da serviste oldu. Benim de şimdi öyle söyledim ya, o şey kadar
Ah.
Tamam kuzucuğum, hiç şey diye sıkıntı değil, ne zaman şey dersen tamam. Hadi annene de selam söyle, öpeceğim elini sonra inşallah. Hadi görüşürüz. Söyle bebeğim söyle.
Al. Al.
Kızım kurban kesmişler. Gurbette kurban kesmiş. Şehban ablam da kurban kesmiş. Kurban etiyle uğraşıyorlarmış.
O level 20 mi? Kaç abi? Level 20 lan. Oha. Yemedim. O level 10. Ben bunu yiyebilir miyim? O kokut. Ha, ben bunu yiyebiliyorum. Ye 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 ye. Level 12 oldum. Heh. Gitti. Al şunu. Zıpla.
Abi geldi benim üstüme.
Benim bardağım nerede? Getir de çay koyayım.
İçeride herhalde.
Duru, Enis, babanın bardağına bak kızım balkonda mı?
Valla ben görüntü alacaktım. Hangi evlisiniz bilmiyorum. Görüntü alamadım.
Al koku.
Görmek istediklerimizi, görmek istemediklerimizi anladın mı? Ya, şey yaparsın.
Ah.
Uygun ortam oluşunca söylüyor o zaman. Görüntülü ara beni anlatırım.
Ah.
Ben de öpüyorum seni. Dikkat et kendine. Görüşürüz.
Kim almış anam gibi?
Ana ayrıca etmiş. Abdullah da ayrıca demiş o bana. Ne zaman
Ya anam ayrıca da gitmiş yani.
Oğlum tek seferde öldürdü lan beni bu. Tamam. Tekrardan diyor Bonnie. Bonnie'yi öldürebilir miyim?
İşte
Öldürebilirim lan Bonnie'yi, bakar mısın? O çok güçsüz.
o
Zaten 10 level abi. Zaten 10 level abi. Tek seferde öldürüyor.
ben tam kira haftasına denk geldim. Kiraya verdim. Şimdi gitsem var ya. Ben ona hatta beklerim. Sen gelirsin dedim. Bizim bazen kesin yaparız dedim. Ben de sana geçerim. Öyle kısmet öyle.
Level 14. Heh, işte tam bana uygun. 7 level.
Balık toparını.
Bana çıktı ya.
Alalım.
İyice yer etmiş yani. Ben hiç kızımın boyunu bırakır mıyım?
Hadi bakalım. Dostuz. O ne lan? Kaç kaç. 19 level'lık. Abi tekrar öldü. <laughs> Çıldıracağım, tekrar öldü. Abi intikam almak için gelmiş ama benden intikam alması imkansız.
Abi çok çekme.
Zaten çok çek. Hayır ananı. Kaç. Hayır sevdiğim arkadaş. Lan senin.
Allah. Abi öldürdü beni. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar pardon, reklam geldi. Like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bayağı bir çok seviniriz. Bunları yaparsanız bu balık oyununun ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hadi size görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. İyi seyirler.